Numaralanmış özelliklerden hangileri Servet-i Fünun şiirinin divan şiiri ile ortak yönlerinden biri değildir? Bireysel konular işlenmiş, toplumsal konulara değinilmemiştir. Hem Servet-i Fünun döneminde hem de divan edebiyatında bireysel konular vardır. Şiir dili Arapça ve Farsça kelime ve tamlamalarla ağırlaştırılmıştır. Her ikisinde de dil oldukça ağırdır. Hece ölçüsü küçümsenmiş, aruz ölçüsü kullanılmıştır. Özellikle Servet-i Fünun döneminde Cenab-ı Şahabettin e, hece ölçüsünü küçümsedi. Parmak hesabı dedi. Kafiye göz için değil kulak için anlayışı hakim olmuştur. Hayır, divan şiirinde göz için uyak anlayışı vardır. Servet-i Fünun'da kulak için e, kafiye anlayışı vardır. Burada ortaklık yoktur. Sanat yapma kaygısı güdülerek sanat sanat için anlayışıyla eserler yazılmıştır. İkisi için de doğrudur çünkü bireysel konular vardır. Toplumu fayda sağlamak yoktur. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerden hangisi bu açıklama ile ilişkilendirilemez? Servet-i Fünun şiirinde dize hakimiyeti yıkılmış, şiir nesre yaklaştırılmıştır. Baban diyor ki meserret çocukların yalnız çocukların payıdır. Bakın burada anlam ne oldu? Aşağıya kaydı. O zaman burada anjapman dediğimiz mısra kırılması var. Bu memlekette bir gün sabah olursa, Haluk eğer bu memleketin sislenen şu nasiye-i mukadderatı, kavi bir elin kavi muhiyi bir ihtizası temasıyla silkinip şu donuk sonrası ne? Aşağıya kaydı buradan sonrası. Bir civan bir siyah meşecenin en karanlık yerinde yatmıştı. Başını bir garip şebperenin zirli şebrenine uzatmıştı derken yine aşağıya kaymıştır. Bütün tablolar tozlu bir yoğunlukla örtülü, tozlu ve heybetli bir yoğunluk ki bakanlar onun derinliğine iyice sokulamaz, korkar. Ama bu derin karanlık örtü sana çok layık. Bundan sonrası da aşağıya kaymıştır. Anlam tek dizede bitmemiştir. D şıkkına bakalım. Doğuyor ömrüme bir yirmi sekiz yaş güneşi, bir kuş okşar gibi sen saçlarımı okşarken. Koklarım ellerini gülleri koklar gibi ben, avcundan alırım kış günü bir yaz ateşi. Burada anlam aşağılara kaymamıştır. Tek dizede tamamlanmıştır. Cevabımız da D şıkkıdır.
Bu parçada Servet-i Fünun şiiriyle ilgili olarak numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Servet-i Fünun döneminde divan edebiyatı nazım biçimleri tamamen terk edilmiş, Batı edebiyatı nazım biçimlerine yönelilmiştir. Doğru. Şairler Batı'dan yalnızca nazım biçimlerini almakla kalmamışlar, Batı akımlarından sembolizm ve parnasizmden etkilenmişlerdir. Evet, yeni akımlar çıktı. Aruz ölçüsünün Türkçe'ye başarıyla uygulandığı bu dönemde kafiye kulak içindir anlayışı hakim olmuştur. Bu düşünce Recaizade Mahmut Ekrem'le beraber Tanzimat'ta başlamıştı. Servet-i Fünun'da da devam ediyor. Şiirde konu genişletilmiş, şairler bireyselliği esas alan her türlü konuyu şiire getirmişlerdir. Toplumsal konular yoktur, bireysellik vardır. Her konuda şiir yazılabilir. Divan edebiyatındaki duygu ve düşünceyi bir dizeye ya da beyte sıkıştırma geleneği devam etmiş, bütün güzelliği yerine parça güzelliği esas alınmıştır. Hayır, burada bütün güzelliği vardır, parça güzelliği esas değildir. Cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Tevfik Fikret'in Rubab'ın Cevabı, Rubab-ı Şikeste, Hanı Yağma, Şermin gibi eserleri vardır. Cenab Şahabettin Elhan-ı Şitası'nda karın yağışını anlatıyor gibidir. Süleyman Nazif'in Gizli Figanlar adlı eseri vardır. Faik Ali'nin Fani Teselliler isimli eseri. Hüseyin Suat'ın Yakazat-ı Leyali yoktur. Yakazat-ı Leyal, Cenab Şahabettin'in bir eseridir. Ee, sanatçısı yanlış verilmiştir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimat Edebiyatı'nın özellikle de Namık Kemal'in etkisinde kalarak şiirler yazdı. İlk dönem şiirlerinde toplumcu bir anlayış hakimdir. İstanbul'un işgal edilmesine karşılık yazdığı bin dokuz yüz on sekizde Hadisat adlı dergide yayımlanan Kara Bir Gün, çeşitli kesimlerin tepkisine neden oldu ve Malta'ya sürgüne gönderildi. Yapıtlarında süslü bir dil kullanarak Osmanlıcanın ve aruz kalıplarının şiir sanatını zenginleştirdiğini düşündü ve şiirlerini bu anlayışla yazdı. Kara Bir Gün adlı eseriyle sürgüne gönderilen Namık Kemal'den etkilenen bu sanatçımız Süleyman Nazif'tir. Ve bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.
Tevfik Fikret'in Balıkçılar şiirinden alınmış bu parça ile ilgili olarak değerlendirmelerinden hangileri doğrudur? Diyaloglara yer vermesi öyküleyici bir anlatım olduğunu göstermektedir. Evet, bakalım karşılıklı konuşmalara, diyaloglara yer verilmiş mi? Evet. Sosyal bir konu ele alınarak Servet-i Fünun çizgisinden çıkılmıştır. Okuyalım. Deniz dışarıda uzun sayhalarda bir hırçın, kadın gürültüsü neşreyliyordu ortalığa. Yarın küçük gidecek yalnız, öyle mi balığa? O gitmek istedi, sen evde kal diyor. Ya sakın, o gelmeden ben ölürsem? Kadın bu son sözle düşündü kaldı. Balıkçı ile oğlu yan gözle soluk dudaklarının ihtizası hasirine bakıp sükût ediyorlardı. Başlarında uçan kazayı anlatıyorlardı böyle birbirine. Evet, Servet-i Fünun çizgisinden çıkılmıştır. Servet-i Fünun şiirine göre oldukça sade bir dille kaleme alınmıştır. Baktığımız zaman anlaşılır bir dil olması, evet, bizi sade bir dile götürür. Üçüne de ulaşabiliriz. Cevabımız E şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun şairlerinin ortak özelliklerindendir? Fransız sembolistlerden etkilenmeleri, sembolizmden ve parnasizm akımından etkilenenler var ama hepsi için sembolizmden etkilendi diyemeyiz. Karamsar bir ruh hali içinde olmaları, bu dönem istibdat dönemidir. Çoğu sanatçımız karamsar bir ruh haliyle yazar, yazar ama hepsi için bunu söyleyemeyiz. Divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanmaları, divan edebiyatı nazım biçimlerinin yerine Batı'dan alınan nazım biçimleri kullanılmıştır. Sosyal meseleleri şiire taşımadılar çünkü burada bireysel şekilde yazdılar. İstibdat döneminden dolayı toplumla ilgili bir şey yazamadılar. Ağır bir dil kullandılar. Arapça, Farsça tamlamalar ve sözcüklerle yüklü, anlaşılmaz ağır bir dil vardır hepsi için. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Numaralanmış eserlerden hangileri Tevfik Fikret'e aittir? Tarihi Kadim, Bataryayla Ateş, Gizli Figanlar, Şermin, Tamat. Tamat, Cenab Şahabettin'e ait bir eserdir. O yüzden beşi eliyoruz. Şermin, Tevfik Fikret'in çocuklar için yazmış olduğu hece ölçüsüyle yazdığı tek eseridir. Muhakkak Şermin olacak.
Bataryayla Ateş ve Gizli Figanlar adlı eser Tevfik Fikret'in değildir. Tarihi Kadim'de özellikle Mehmet Akif Ersoy'la da tartışmaları vardır. Çünkü Tevfik Fikret dini ve siyaseti insanları birbirine düşürdüğü için istemez, sevmez. Bu yüzden de Mehmet Akif Ersoy'la tartışırlar. bir ve dört Tevfik Fikret'e ait eserlerdir. Cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada mensur şiirle ilgili olarak numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Mensur şiir, şiirin ölçü ve kafiye düzenine uymayan, şairane olan bir konuyu, hayal, his ve düşünceyi kısa bir biçimde ve yoğun bir tarz ile anlatan düz yazı türüdür. Doğru. Mensur şiir, şiir tarzında aslında düz, düz yazı şeklindeki şiirdir. Mensur şiir ilk olarak on dokuzuncu yüzyılda İngiliz edebiyatında varlık göstermiştir. İlk olarak bizde görüldü, İngiliz edebiyatı diyemeyiz. Türk edebiyatında bu türün batılı anlamdaki ilk örneklerini Servet-i Fünun döneminde Halit Ziya Uşaklıgil yazmıştır. Mensur Şiirleri adlı eseriyle. Daha sonra Mehmet Rauf da Mezardan Sesler adlı eseri, Siyah İnciler adlı eserleriyle devam etmiş. Hatta daha sonra da bu konuda yazan Erenlerin Bağından Okun Ucundan adlı eserlerde yine başka dönemlerde de etkisini göstermiştir. İngiliz edebiyatında ilk olarak görülmüştür diyemeyiz. Cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu eserlerden herhangi birini yazmamıştır? Rubab-ı Şikeste, Rubab'ın Cevabı gibi eserler Tevfik Fikret'indir. Elhan-ı Şita'da karın yağışı anlatılır, sembolizm akımının etkileri görülür. Bu sanatçımız Cenap Şahabettin'dir. Kara Bir Gün adlı eseriyle Malta'ya sürgüne gönderilmiş olan bu sanatçımız Süleyman Nazif'tir. Leyali Girizan adlı eser ise Hüseyin Siret'e aittir. Faik Ali'nin bilinen Fani Teselliler adlı eseri vardır. O burada verilmediği için cevabımız E şıkkıdır.